T R T'nin dijital platformu Tabii'nin sevilen dizisi Gassal ilk sezonuyla resmen fırtına gibi esmişti. Kısa sürede fenomen haline gelen dizinin ikinci sezon hazırlıkları hızla tamamlanırken dizinin resmi sosyal medya hesabından beklenmedik bir duyuru geldi. Gassal'ın resmi Twitter sayfası ilk sezon Hemşire Elif karakterine hayat veren Sibel Aytan'ın ikinci sezonda rol almayacağını açıkladı. İlk sezon Baki ve Elif arasındaki duygusal bağın ikinci sezonda ilerleyeceğini düşünen izleyici bu duruma sitem etse de kadroya giren kadın Gassal karakterinin Baki için geldiği düşünülüyor. Yani Hande Soral diziye Baki için eklendi. Bakalım Soral'ın canlandırdığı kadın Gassal'in Baki ile ilişkisi ne yönde ilerleyecek? Elif Hemşire ilk sezonda Gassal izleyicileri tarafından oldukça sevilen bir karakter haline bürünmüştü. Sizce Elif Hemşire'nin diziden çıkarılması mantıklı bir karar mı? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.